Kardelen benim için bir sevdadır. Ee, Kardelen benim çocuklara olan sevgimin vücut bulmuş halidir. Kardelen e, benim çocuklara olan sevgimin, e, sevgimi, yani onları çok seviyorum deyişimin farklı bir e, şeklidir. Ve on bir yılda gördüğüm, çocuklardan aldığımız dönüşlerden de gördüğüm kadarıyla çocuklar da Kardelen dergisini çok seviyor, onu okuyorlar. Ee, Çocuklar dergileri yararlılık bakımından değil, onları çok sevdikleri için okurlar. Çünkü bir dergi, bir çocuğun duygusal dünyasına ne kadar dokunuyorsa, onları ne kadar heyecanlandırıyorsa o çocuk o dergiyi o kadar sever ve o kadar o dergiyle haşır neşir olur, o dergiyi benimser. Amacımız çocuklara iyiyi, doğruyu, güzeli ve onlarla sevgiyi paylaşmaktır. Bilindiği üzere zamane çocukları Z kuşağı çocukları olarak e, nitelendiriliyor. Biz de dergi olarak e, her zaman e, çocukların e, çocuklara yazıları hazırlarken heyecanlandırıcı ve güncel konular yanı sıra e, kültürümüzden ve e, geleneklerimizden kopmadan yazıları hazırlamaya çalışıyoruz. E, hedefimiz çocuklara amaç, amaçsızca eğlendirmek değil, onlara onları düşünmeye, yazmaya ve fikir üretmeye yöneltmektir.
Kardelen okuyorum çünkü her şeye sevgiyle bakıyorum.
Kardelen okuyorum çünkü gelecek benim.
Kardelen düşleyenlerin hikayesi aslında. Düşlemekten de, düşmekten de korkmayanların hikayesi. Yazmak, düşlemekten farksız bir durum. Aynı sevinçleri, aynı korkuları, aynı beklentileri barındırıyor içinde. En çok da editörden kısmını hazırlarken bu hisse kapılıyorum. Bir çocuk yolun ortasında durmuş, elini uzatıyor. Yardım dileyen gözlerle bakıyor bana. Ben de ona bu yardımı yazarak, gerçekten inandığım şeyleri ona aşılayarak sağlamış oluyorum. Onun uzattığı eli tuttuğum anda bir kardelen, yeni bir umut doğuyor. Sözde çıkan bir yeni bir sayı olarak geçiyor bu ama özünde bir umut belirtisi, bir yaşama sevinci gibi oluyor aslında. Belki çok beylik bir laf ama çocuklar söylemlerden çok eylemlere bakar. Yani sözlerinizden çok yaptıklarınıza odaklanırlar. Bunun bilincindeyseniz eğer daha da zorlaşır bazen yazmak. Çünkü aklıma hep şey geliyor mesela. Acaba anlıyorlar mı? Anlamaktan ziyade bazen yazdıklarıma inanıyorlar mı? Bunları hayatlarında uyarlıyorlar mı? Gibi sorular beliriyor hep aklımda. Bunun endişesini yaşıyorum haliyle. Çocukların kalbine dokunmak çoktandır ruhuma şifa.
Hayat bilgisini okuyorum çünkü kendi hikayemin kahramanı olmak istiyorum.
Ben Kardelen okuyorum çünkü paylaşmayı seviyorum.
Kardelen'de yazıyorum çünkü çocukların kalbine, zihnine ve zihin dünyasına dokunmayı seviyorum.
Okuyan çocukların gelecekte dünyamızı şekillendireceğine ve güzelleştireceğine kalbimden inanıyorum.
Mehmet abiden hikayeleri düşünüyorum ben de. Öyleyse zenginleşen bir hayal dünyam var artık.
Kardelen okuyorum çünkü hayvanları seviyorum.
Kardelen'de yazıyorum çünkü çocukların yaşam kalitesini arttırmak, kendi potansiyellerini bulmalarında yardımcı olmak ve zorlu durumlarla nasıl baş etmeleri gerektiği konusunda onlara yol arkadaşı olmak istiyorum.
Vücudu'yu okuyorum çünkü güçlü yanlarımı merak ediyorum.
Kardelen'i okuyorum çünkü değişim benden başlayacak.
Kardelen'de yazıyorum çünkü çocuklara doğa sevgisini aşılamayı ve doğanın umudun ve yaşamın simgesinin olduğunu göstermeyi istiyorum.
Ağaçların yaşam döngüsünü seviyorum çünkü doğaya bir saygı borcum var.
Kardelen'de yazıyorum çünkü geçmişini bilmeyen insan geleceğine de yön veremez. İnsanoğlu geleceğe güzel izler bırakır. Siz de geleceğinize güzel izler bırakın.
İz bırakanları okuyorum çünkü geçmişi çok merak ediyorum ve geleceğimi öğreneceklerimle inşa etmek istiyorum.
Kardelen'e yazıyorum çünkü amacım çocuklara küçük yaştan sağlığın yanı sıra hastalıkların da var olduğunu ve ilerleyen süreçlerde hastalıklarla karşılaştıklarında nasıl bir davranış ve tutum sergilemek gerektiklerini ilerleyen süreçlerde bilinçli yaklaşmalarını sağlamak.
Sağlığım en büyük zenginliğim, kıymetini bilmeliyim.
Kanaatimce yazmak, okumanın zihin dünyasına, hayal dünyasına dokunmaktır. Hayallerini zenginleştirmektir. Nitekim çocukların dünyasına dokunmak bu açıdan çok önemlidir. Çünkü geleceğimiz çocukların inşa edeceği bir dünyadır. Ben Kardelen dergisinde çocukların dünyasında güzel bir iz bırakmak istiyorum.
Ee, Uçan çelebiyi seviyorum. Sanki uçan halı üzerindeyim. Seyahat ederek bilgi kazanmak ne güzel.
Çünkü büyüyorum. Çünkü kelimelerin gerçek anlamını çoğaltmadan olmaz, biliyorum. Ben yeni dilleri öğrenmeyi çok seviyorum.
Kardelen okuyorum çünkü çocuk hakları konusunda bilinçliyim.
Kardelen'e yazıyorum çünkü çocuklarla sohbet etmeyi seviyorum. Kardelen'e yazıyorum çünkü çocukların hayal dünyasına dokunabilme ihtimalini seviyorum.
Bu kutlu başlangıç için kendimle konuşabilmenin en iyi yolu olduğunu bildiğim için kitap köşemi okumaktan hiç vazgeçmeyeceğim.
Çocuklarımızın geleceğine bizim de bir katkımız olsun diye çıktığımız bu yolda birçok dostluklar kazandık. Bunların en güzeli Kardelen okurlarımızdan Kardelen yazarlarını görebilmektir. Tarihe bizim de bir çift sözümüz olsun. Kardelen okumaya devam edin.